Ev sahibisiniz ve kiracınızla artık işler yolunda gitmiyor mu? Belki de artık yeter dediğiniz o noktaya geldiniz. İşte bugünkü analizimizde bu oldukça karmaşık ve çoğu zaman duygusal olan kiracı tahliyesi sürecini herkesin anlayabileceği net adımlara ayırarak ele alacağız. Her şey genellikle bu cümleyle başlıyor, değil mi? Kaynağımızdaki Can karakteri gibi belki siz de bitmek bilmeyen gürültüden veya her ay geciken kiralardan artık yorulmuş durumdasınız. Bu bıkkınlık hissi inanın çok tanıdık. İyi de haklı hissetmek yeterli mi? Hukuk arenasında duygular ne yazık ki pek bir şey ifade etmiyor. İşte tam da bu noktada işler biraz karmaşıklaşıyor. Gelin hukukun bu konuda ne dediğine daha yakından bakalım. Bu yasal labirentte bize tecrübeli bir mülk sahibi olan Hasan amca rehberlik edecek. O, bu işin duygularla değil, tamamen kanunla yürüdüğünü zamanında yaşayarak öğrenmiş biri. İşte altın kural bu. Ev sizin olabilir, evet, ama içinde oturan kiracının hakları kanunlarla güvence altında. Bu yüzden benim evim, benim kararım diyerek kestirip atamazsınız. Bu süreç kişisel bir mücadele değil, tamamen resmi bir prosedürdür. Bakın, bir yanda öfkeyle kapıya dayanmak, kilidi değiştirmek gibi fevri hareketler var. Diğer yanda ise sakin ve planlı bir yasal süreç. Sonuçları arasındaki fark ise dağlar kadar. Unutmayın, hukukta kazanmanın yolu her zaman resmiyetten ve belgelerden geçer. Peki bu yasal süreç nasıl başlıyor? Genellikle topu ilk atan taraf kiracı oluyor. Yani tahliye için en sık karşılaştığımız nedenler kiracının yaptığı veya yapmayı unuttuğu şeylerden kaynaklanıyor. Hadi en yaygın iki senaryoya bakalım. Karşınızda unutkan Veli. Hani her ay kiranın son gününü unutan ya da hep bir bahanesi olan o tanıdık kiracı tipi. Bu ev sahiplerinin en çok başını ağrıtan en klasik sorunlardan biri. Şimdi burada gerçekten çok önemli bir detay var. Kanun diyor ki bir kere gecikmeyle olmaz. Yasal bir zemin oluşturmak için aynı kira yılı içinde iki farklı ayda yaşanan gecikme için kiracınıza noter aracılığıyla iki ayrı ihtarname göndermeniz gerekiyor. Ancak o zaman dava açma hakkınız doğuyor. Şimdi de sahneye müzisyen Metin çıkıyor. O gece yarısı bateri çalan, evi amacı dışında kullanan, yani kısacası kira sözleşmesini pek de umursamayan kiracı tipini temsil ediyor. Buradaki kilit nokta şu, kanun ufak tefek komşu anlaşmazlıklarıyla ilgilenmiyor. Sözleşmenin temelden yani esaslı şekilde ihlal edilmesi gerekiyor. Mesele anlık bir rahatsızlıktan öte, ciddi ve sürekli bir kural ihlali olmalı.
Burada kira gecikmesinden biraz farklı bir yol izleniyor. Kiracıya adeta kendine çeki düzen ver demek için noter aracılığıyla otuz günlük bir süre tanıyorsunuz, durumu düzeltmesini istiyorsunuz. Eğer o otuz gün içinde hiçbir değişiklik olmazsa işte o zaman mahkeme kapısı görünüyor demektir. Peki bütün bu süreçlerle uğraşmak yerine en baştan işi sağlama almanın bir yolu yok mu? Evet var. Hatta bu ev sahipleri için adeta sihirli bir değnek gücünde bir yasal araç. Bu belge en basit haliyle kiracının size verdiği yazılı bir söz. Ben şu tarihte bu evden çıkacağım diyor ve imzasını atıyor. Eğer o tarihte çıkmazsa uzun mahkeme koridorlarında beklemeden çok daha hızlı bir şekilde tahliyeyi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama dikkat, işte bu işin en kritik, en can alıcı noktası. Yani tüm belgenin kaderini belirleyen detay zamanlama. Bu taahhütname kira sözleşmesiyle aynı gün imzalanırsa bilin ki o belge geçersiz olur. Neden mi? Çünkü kanun, kiracının baskı altında olmadan eve yerleştikten sonra tamamen kendi özgür iradesiyle bu sözü verdiğinden emin olmak istiyor. Şimdiye kadar hep kiracının kusurlarından bahsettik. Ama bazen tahliyenin sebebi tamamen siz, yani ev sahibi olabilirsiniz. Kanun sizin de meşru ihtiyaçlarınızı göz ardı etmiyor. Ancak burada ihtiyaç kelimesinin altını kanun kalın kalın bir çizgiyle çiziyor. Bu ihtiyacın samimi, gerçek ve en önemlisi ispatlanabilir olması şart. Sadece oğlum gelecek demek yetmez. Mesela onun yurt dışından kesin dönüş yaptığını ve kalacak başka bir yeri olmadığını belgelerle kanıtlamanız gerekebilir. Bu nedeni kullanacaksanız çok dikkatli olun çünkü beraberinde oldukça önemli bir şart getiriyor. İşte o önemli şart. Kiracıyı bu sebeple çıkardıktan sonra tam üç yıl boyunca o evi başkasına kiralamanız yasak. Kanun bu durumun kötüye kullanılmasının önüne geçmek istiyor. Eğer bu kuralı çiğnerseniz eski kiracınıza ciddi bir tazminat ödemek zorunda kalabilirsiniz. Aman dikkat! Ve son olarak bir de on yıl kuralı var. Bu adeta bir zaman aşımı gibi işliyor. Eğer bir kiracı aynı evde on yılı doldurursa, ev sahibi olarak artık hiçbir sebep göstermeden sadece bu sürenin dolmuş olması nedeniyle tahliye davası açabiliyorsunuz. Bu, mülk üzerindeki kontrolü geri almak için size sunulan uzun vadeli bir seçenek. Peki, tüm bu farklı yolları, kuralları ve istisnaları gördükten sonra aklımızda kalması gereken ana fikir ne? İşin özü nedir? Bilge Hasan amcanın tavsiyesiyle özetleyelim. Sabırlı olun, haklı olun, resmi olun ve yasal olun. Unutmayın, bu bir güç gösterisi değil, bir hukuk süreci. Kapıya dayanmak size sadece daha fazla sorun yaratır. Noterden giden bir ihtarname ise çözümün kapısını aralar.
Tüm bu sürecin özünü tek bir soruda toplayabilir miyiz? Bence evet. Bu yasal yolda sizin en büyük silahınız, en büyük gücünüz nedir? İşte cevap bu. En büyük gücünüz, haklı olmanız ve bu haklılığınızı belgelerle ispatlayabilmenizdir. Duygular gelip geçer ama noter damgalı bir belge mahkemede her zaman geçerlidir. Başarının anahtarı işte bu kadar basit ve bu kadar nettir.